Evet arkadaşlar, bugün sizlere eski nesil GIGABYTE anakartlarda nasıl BIOS güncelleyebileceğinizi anlatacağım. Eskilerden nasıl yapıldığını bilmiyorsanız ya da yenilerde de bilmiyorsanız bu yöntemi kullanabilirsiniz. Web tarayıcınıza giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya GIGABYTE add BIOS yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Gigabyte'ın mikro sitesi çıkıyor arkadaşlar. Buradan e, X yetmiş dokuz chipset kullanmıyorsanız bir altındakini seçeceksiniz. Diğer tüm anakartları kapsıyor bu. X yetmiş dokuz için ayrı bir link oluşturmuşlar. Sanırım onlar da güncellenmiyor. Buradan BIOS Download'a basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra işte masa üstüne kaydedeceksiniz. Ben de zaten kayıtlıydı. Ardından arkadaşlar anakartın üzerinde yazan, e, model kodunu yine Chrome'a yazacaksınız ya da web tarayıcınıza. GIGABYTE, ben de şu an elimde G A dokuz yüz kırk beş G C M S iki L modeli var. GIGABYTE anakartlarda genelde RAM yuvasına yakın olur. Gördünüz mü arkadaşlar bilmiyorum. Tam olarak şurada görünüyor kablonun altında. Şimdi bunu yazdık. Bir de arkadaşlar, e, anakartımızın revizyon numarası var. O da tam olarak şurada. Gördüğünüz gibi. Revizyon bir sıfır. Şimdi arkadaşlar burada çıkan, e, Gigabyte'ın siteleri var. G C M dokuz yüz kırk beş S iki L revizyon bir sıfır. Bizim anakartımızın sitesi bu. Buraya giriyoruz. Ardından buradan support'a basıyoruz. Eğer Türkçe diline girerseniz de destek yazar burada. Ardından aşağıya iniyoruz. Burada BIOS yazıyor. BIOS sürümü, date yazan yer tarihtir. Tarihi en güncel olan iki bin on bir gördüğünüz gibi. Buradan download'a basıyoruz. Ardından masa üstüne kaydediyoruz. Ben kaydetmiştim yine. Şimdi indirdiğimiz iki tane zip dosyası var. Bu BIOS sürümümüz. Öncelikle BIOS'umuzu çıkartıyoruz. Burada nereye çıkartacağınızı soruyor arkadaşlar. Ee, şu üç noktaya basıp masa üstünü seçerseniz oraya çıkartacaktır. Tamam diyeceksiniz. Extract dediğiniz zaman çıkartacak. Ardından şu iki dosyaya bizim ihtiyacımız yok arkadaşlar. Burada bir adet F sekiz D BIOS sürümümüz var. Ardından AddBIOS'tan indirdiğimiz Uygulamayı yine buradan üç noktaya basıyoruz. Masaüstünü seçiyoruz. Tamam diyoruz. Extract diyoruz. Buraya çıkartıyor. Add BIOS. Bu klasöre giriyoruz. Buradan Setup'a sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyoruz. Herhangi bir izin isterse evet'e basacaksınız. Ardından ileri, install, uygulamamız yükleniyor. Finish'e bastığımız zaman bitiyor. Ee, tabi bu program <clears throat> program dosyaları x seksen altıda Gigabyte klasörün altında Add BIOS'un içinde kuruluyor arkadaşlar. Kısa yolu oluşturmuyor. Buradan G W Flash sağ tıklıyoruz. Yönetici olarak çalıştırıyoruz. Tamam'a basıyoruz. Ardından bu klasörü kapatabiliriz. Buradan Update BIOS from File, yani e, BIOS dosyası ile güncelleme butonuna basıyoruz. Ardından bizi böyle bir ekran karşılıyor. Az önce çıkarttığımız, indirip çıkarttığımız BIOS dosyamız, masaüstünü seçiyoruz buradan. Ardından aşağı iniyoruz. Burada gördüğünüz gibi F sekiz D dosyası. Aç'a basıyoruz ve OK'ye basıyoruz. Buradan okunuyor diyor, yazılıyor diyor. Sonra karşımıza bu yazı geliyor. Restart now dediğimizde bilgisayarımız kendini yeniden başlatacaktır. Herhangi bir işlem yapmamıza gerek kalmadı şu anda. Gördüğünüz gibi F sekiz D BIOS sürümümüz F sekiz D'ye güncellenmiş oldu başarıyla. İşlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Anakartımızın BIOS'unu güncellemiş olduk.